Şimdi benim gördüğüm kadarıyla Meltem'in bizim altın oranlar dediğimiz yüz oranları çok yerinde. Hakikaten çok hoş bir yüzüm var. Ama bu oranlar biraz bozulmuş. Alın bölgesindeki bombe, burun ucundaki hafif aşağıya iniş ve elmacık kemiği çene hattındaki e, keskinliğin kaybı seni birazcık yaşına göre daha büyük, daha yaşlı ve olgun gösteriyor. Bu üç bölgeye dokunduğumda yüzün önden, yandan "Aa ne kadar hoş oldun, nasıl bir güzel görünüyorsun" gibi iltifatlara maruz kalacak.
Uygulamalar için bizi bekleyen Doktor Göçer'in yanına gidiyoruz. Doktor Göçer hastasının fotoğraflarını çekip ön hazırlıklarını yapıyor. Doktor Göçer, Meltem Hanım'ın yüzünde yaptığı işaretlemelerle birazdan ilk dokunuşları yapacak ama önce hastasına yapacağı işlemleri anlatıyor.
Yani amacım şu: profilden baktığım zaman alnının biraz daha bombeli görünmesi, burun ucunun birazcık kalkması, yanaklarının yukarıda durması ve çene hattının gerilmesi. İlk aşamada en üst katman olan cildine yatırım yapmak istiyorum. Cilt dolgularıyla. Ondan sonra cildinin altındaki bölgeye yatırım yapmak istiyorum. Ondan sonra kemik üstü dolgularla yüzünü yukarıya doğru kaldırmak istiyorum. Sırayla.
Kendini doktorumuzun ellerinde oldukça iyi hisseden Meltem Hanım, cildindeki ince kırışıklıklara veda edecek.
Şimdi birinci aşamada cilt dolgusuyla cildinde gördüğüm bütün ince kırışıklıklarına müdahale ettim. İkinci aşamada cildinin altındaki subkutan bağ dokusuna ineceğim. Orada e, kristal dolgularla yüzünü germe, toparlama ve cilt kaliteni arttırma işlemine geçeceğiz. Bu seansında yüzünü şekillendirecek kemik üstü dolgularını yapacağım. Bugünkü seansımızda sana bir miktarda botoks eklemek istiyorum. Toksin tedavisi eklemek istiyorum. Çünkü göz kapaklarımız biraz aşağıda. E, hafifçe kaşlarımızı yukarıya doğru alırsak biraz daha rahatlayacağız. Sana bu seansımızda bir tedavi daha eklemek istiyorum. Son yıllarda özellikle mezoterapi seçeneklerimizin içinde ciddi yenilikler var. Bunlardan bir tanesi de toksini olmayan kırışıklık açıcı mezoterapi içerikleri. Evet, teşekkür ederim Dilekçim.
Özellikle oyuncuların tercih ettiği yöntemle kırışıklıklar kaybolurken mimiklerse doğallığını koruyor.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsın?
Harikayım.
Merhaba sevgili takipçilerim. on Yaş Genç serisine videomuzda devam ediyoruz. İkinci vakamız Ayşegül. Ayşegül de harika bir kadın. İçinde o ışık saklı. Çünkü protokolümüzün sonunda onu iddia ettiğimiz gibi on yaş daha genç yapabildiğimizde içindeki ışığın gözlerinden dışarıya çıktığını gördük. Şimdi Ayşegül'de size e, bu on yaş genç dönemini anlatmaya çalışırken özellikle onun yüzünden yola çıkarak bahsetmek istediğim şey dolgun yüzler. Yani biraz fazla kilonuz olabilir ya da genetik olarak, yapısal olarak yüzünüz yuvarlak, subkutan yağ dokunuz fazla, özellikle çene altı gıdı bölümünüz büyük olabilir. Bu durumdaki yüzlerde nasıl bir yol izlenmeli ki daha genç, çekici ve hoş görünesiniz? Ayşegül'deki sorun yüzünün fazla kiloları da olduğu için dolgunluğuydu. Ama dolgunluğun yeri yanlış. Gördüğünüz gibi çene altındaki gıdı oldukça fazla. Bu bölüm hem biraz gevşemiş hem de dolgun. Ve çene çizgisi neredeyse yok. Aslında daha dolgun ve iyi olmasını istediğimiz orta yüz bölgesi ise azalmıştı. Böyle yüzlerde biliyorsunuz üçgen tersine döndüğü için yaşımıza göre daha yorgun ve daha ileride bir yaş görüntüsüne sahip oluruz. Daha yaşlı görünürüz tam demek istemiyorum çünkü değiliz. Ruhumuz genç hala. Ayşegül kırk sekiz yaşında, kırk sekiz yaşın bütün enerjisine sahipti ama yüzü, görüntüsü ve bedeni bunu yansıtmıyordu. İlk olarak yaptığım şey gıdıyı azaltmak oldu. Dolguları planlarken eğer yuvarlak yüzlere ve çene hattı kaybolmuş gıdılı bir yüze sahipse vakanız, o zaman birinci sırada dolguyu yapmak çok da estetik bir görüntü ortaya çıkarmıyor. Ancak bilinenin aksine benim yüzüm dolgun, yuvarlak, fazla kilom var, dolayısıyla bana dolgu asla olmaz, yanlış bilgi. Size de dolgu planlanabilir ve çok da iyi bir sonuç alabilirsiniz Ayşegül'de olduğu gibi. Ancak bunun bir sıralaması var. Ayşegül'de yaptığım ilk uygulama çene hattını ortaya çıkaracak, gıdısını azaltacak iki tane lipolitik tedaviyi birleştirmekti. Enzimatik mezoterapi ile HIFU dediğimiz ameliyatsız yüz germe tedavisi. Bu iki yöntem iki tane şeyi destekliyor. Birincisi yağların azalması, yani çene hattımızın incelmesi. İkincisi de cildimizin daralması ve sıkılaşması. Çünkü sadece yağların azalması eğer gevşek bir cilde sahipsek elbette ki sonuç olarak bizi mutlu etmeyecek. Bu yüzden kırk kırk beş yaş sonrası hastalarında mutlaka eritme inceltme tedavilerine germe toparlama programları da eklenmeli.
Ayşegül'deki başarımız bu iki tedavinin birinci sırada beraber programlanması oldu. Böylece gıdı bölgesi azaldı, çenesi daraldı ve yüz ovali ortaya çıktı. İkinci sırada ise çok duyduğunuz, bildiğiniz hyaluronik asit dolgular değil, kalsiyum hidroksiapatit içeren, yani geren toparlayan dolgu grubunu kullandım. Şimdi dolgular o kadar çeşitli ki dolgulara girince aslında çok fazla konuşmak geliyor içimden. Ee, ama şunu bilin. Bir grup dolguyla yüzümüzü daha dolgun yapabiliriz. Bir grup dolgu ve belli bir teknikle tam tersine dolgun bir yüzü daha ince, daha keskin hatlara sahip yapabiliriz. Ya da köşeli bir yüzü uzun ince bir yüz yapabiliriz. Dolayısıyla burada önemli olan e, doktorunuzun size uygun tekniği, uygun yöntemi ve uygun dolgu içeriğini kullanması. O da bizim tecrübelerle yıllar içinde edindiğimiz bir sonuç. Ayşegül'de cildi geren toparlayan, özellikle yüz hatlarını ortaya çıkaran, kalsiyum hidroksiapatit içeren, yani ciltte kolajeni tetikleyen dolgu grubunu kullandım. Bu dolgu grubu e, biraz farklı uygulanır. Kanüllerle vektörel tarzda uygulanır. Bu şekilde bir uygulama yaptıktan sonra e, hem incelmiş hem de yüz hatları ortaya çıkmış iyi görünen bir yüz elde ettik. Bir yüz ovali elde ettik. Daha sonrasında kaşlarını bir miktar kaldırmak ve göz kapaklarını iyileştirmek için toksin uygulaması ekledim. Elbette ki her zaman yaptığım gibi cilt kalitesini iyileştirmek için mezoterapi yani mezolifting uygulamalarını da bu protokole ekledim. Son olarak dudaklarına biraz dokunduk. Çünkü yaşla beraber e, o aslında çok güzel olan, daha sonrasında dolgun olan dudaklarımız e, nem kaybederek volüm kaybediyor. Hyaluronik asitler biliyorsunuz cildimizin nemini, volümünü, güzelliğini veren, yani canlılığını ve diriliğini veren moleküller. Ancak belli bir yaştan sonra yapımları azalıyor. Biz sadece bu yapımı azalan maddeyi yerine koyup hiç de öyle büyük abartılı bir dudak yapmadan sadece e, dirilik ve e, gençlik katabiliyoruz dudaklarınıza. Evet, tam şöyle düşünerek konuştum da tam e, kelimeler bunlar. Daha diri ve daha genç bir dudak görünümü elde edebiliyoruz. Amacımız dudak büyütmek olmadan. Ayşegül'e böyle bir uygulama yaptım. Sadece dudaklarının şöyle bir yedi sekiz yıl, on yıl geriye dönmesini istedim. Umarım siz de sonucu beğenirsiniz.
Ve bütün bu planladığım tedavilerden sonra bütün on yaş genç vakalarında olduğu gibi Ayşegül'ün içindeki ışık dışarıya çıktı. Bakışları, morali ve hakikaten görünümü tümden değişti. Bütünsel olarak on yaş gençleşti bence, ruhu da dahil olmak üzere. Evet, bir sonraki bölümde yine bir on yaş genç vakasıyla beraber olacağız. Beni takip etmeye devam edin ve kanalıma abone olmayı unutmayın.